Merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız arkadaşlar. Mobizen'den bir video yükleyeceğim. Şöyle yapayım ya. Hemen Roblox'a girdim. İlk videom Roblox'tan, yani ilk videom demek istedim. Ve de arkadaşlar korkuyorum şimdi ne videosu çekeceğimden de haberim yok birazcık. Aslında ben şöyle bir şey denedim. İlk mobizenimize şey yapalım bir dakika. Şey yapalım. Mobizenimizi bir yere yerleştirelim mesela. Ben şöyle üste koymak istiyorum. Arkadaşlar bir dakika ya. Bu neden böyle oldu anlamadım. Az ben bir şeye bakacaktım. Ay arkadaşlar ya, kusura bakmayın. Tamam. Ay şimdi buradaki hemen girelim. Arkadaşlar şimdi soluğum birazcık kötü çıkabilir. Çünkü hani birazcık rahatsızmıştım. Arkadaşlar işte geldim buraya. Evet. Bakayım. Şuraya. Hı. Odada. Gelemem. Arkadaşlar çok özür dilerim, bir şey yapsa da. Ya ses çıkarttı, hiç şey yapmayın, kusura bakmayın. Arkadaşlar benim halim, kusura bakmayın böyle. <laughs> Şöyle işte. Ben bu saçı şu üstü ve şu altı çok seviyorum bu arada. Arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ilk önce şey yapacağız. Üf, ne yapacaktık ya? Şimdi arkadaşlar. İlk şöyle şey yapamadım ki. Arkadaşlar neden olmuyor? Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi hemen bir ne yapıyorduk ya? Bugün birilerinin evini soyacağız. Boyumuzu küçültelim.
Şimdi ilk önce şey iyi malzemelerimizi alalım. Kızım olacağı için kaçıyorum. Yani kızım olacağı için kaçtım. Bombamız nerede? Ya yanıma geldi resmen. İlk evimize bakıyoruz. Ya ev yok. Ay. İki tane aynı ev var. Arkadaşlar bizi banlayamaması için de şey. Tekerlekli sandalye alalım. Evet. Arkadaşlar ilk evimizi banlayalım. Paraları ay tespit etmiş beni, ne yapalım tespit ettiyse. Tespit ettiyse ne yapalım? Tespit ettiyse ne yapalım? Ay. Tövbe tövbe, araba şeyini. Ya arabadayım. Arabada sandım. Parası açalım. Para. Anne şu anda telefonla işim var. Arkadaşlar çok hiç kusura bakmayın. Onun bebeği varmış ya, bebeğini de kaçırdım. Şimdi olmuyor. Şu parayı atalım. Evet tamam. Arkadaşlar sıkıştım vallahi burada. Böyle tekerlekli sandalyeyle gitmek çok zor oluyor bana göre. Güvenlik sistemi seni tespit etti. Burası benim odam, bana ne? <laughs> Bir kameradan bakınca güvenlik sistemi diyor. Ama bakmayınca güvenlik sistemi demiyor. Ama herkes de kameradan bakıyor yani. Evet, diğer evimize gidelim hemen.
Vay canına, ben böyle şeyini bilmiyorum ki. Evde yoktur. Ben buna bindim ya. İn şundan. <gasps> Banlayacak, banlayacak, banlaya, banlaya, banlayacak. <laughs> Bir de şey söndürmeye çalışıyor. Şuna bak ya. Tövbe tövbe. Benim hiç sormadığım için böyle. Ay. Kaçayım. Arkadaşlar ben diğer evime gidiyorum artık. Geç hadi şunu. Ay kırmızı kırmızı. Arkadaşlar kırmızı rengini de çok severim. Arkadaşlar ben eskiden böyle bombayı hiç koymuyordum. Şöyle numaralara basarak açmaya çalışıyordum. Bilmiyordum tabii o zamanlar. Arkadaşlar şunu sıra. Evet, şimdi sıra. Ay. Arkadaşlar. Aynen. Ol diyeceğim ve o ben şey yapacağımı söyleyeceğim.
Video. Video. Sandı ki arkadaşlar gerçekten kız olacağımı sandı. Gerçekten kız olacağımı sandı. Zaten tespit etsin. Garajı da açmamış. Evet arkadaşlar, evimizi de çaldık arkadaşlar. Şu camları fırlayacağım ben. Evet arkadaşlar, diğer evimize gidelim. Ya. Arkadaşlar kapısı açıkmış. Arkadaşlar herkesin evini soydum. Tabi takipçilerim okey. Takipçilerim buradaysa çok iyi olur. Onların da evini soymak istiyorum. Şurada herhalde bir ev var. Oy zengin. Dur kızmaymış. Arkadaşlar. Banlayabilirsem banla.
Arkadaşlar tabii anlayamıyorlar ya. Ah, mis gibi rahat oluyor. Bunun ikinci serisi de gelecek tabii. Abone atmasanız da gelecek arkadaşlar. Bye. Şöyle paraları satacağım. Git. Git o canım yazayım. Git. Git canım. Git. Allah Allah, paraları zaten aldım. Siz ne diyorsunuz bana? Ben paraları aldım. Saçarak gidiyorum. Ay. Arkadaşlar evimiz bitti olmasın. Ya. Arkadaşlar annem olalım, sonra kızını soyalım mı ne olursunuz. Çünkü ben böyle şeyleri çok seviyorum. Annem olarak yapalım. Arkadaşlar. Az bir evi gezelim. Sonra ev sahibi geldi mi ışınlanırız. Vay canına. Şu odanın güzelliğine bak. Ama ya ben bu evi çok istiyordum. Ama hiç şeyim yok arkadaşlar. Bir kere sapık kız yazmış zaten. Kapatmış işte, bir yere kapatmış da bilmiyorum. Kapattı beni, hapsetti odaya böyle. Yattı üst. Tabii neyse. İşte ayıp işte arkadaşlar. Salak kız. <laughs> Sapık değil de salak kız yazayım. Merdiveni var. Nereye çıkıyor? Buradan mı çıkıyor?
Nereye çıkıyormuş şu an merak ettim. Güzel artık burası benim. Of ya ne kadar güzel. Şuraya bak, ışınlı mışınlı. Arkadaşlar neyse biz en doğrusu kaçalım. Arkadaşlar bu evin kasasına neden çıktım da? Dur annem ol diyelim be. Annem ol. Annem ol. İnşallah onun evidir de. Arkadaşlar bu evde gizlice kalmaya çalışacağız. Sonra da gizlice kasasını patlatacağız. Ay kız patlattı, ben kaçmam lazım. Beni suçlayacak yoksa. Ya nereye saklanacağım yani? Belki burası. Burası. Arkadaşlar. Ama burada biri var. Onu soyabiliriz. Nerede bunun kasası? Ama patlatacağım ya. Kasayı bırakmış patlat. Ya gideyim. Burada gizli kalsam diyeceğim olmaz. Bana böyle geniş büyük bir ev lazım. Çünkü çalayım. Arkadaşlar evimiz inşallah bitmemiştir diye düşünüyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Son kez de şöyle bir şeyler yapalım.
Ya arkadaşlar ben iş için gidiyorum. Siz beni yasaklıyorsunuz ya. Arkadaşlar ay zıplıyorum ya resmen. Arkadaşlar var videonun sonuna gelelim. Bir arkadaş edinelim dedik. Arkadaşlar videonun sonlarına doğru geldik. Yani sonlarına geldik işte. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün muhteşem bir video oldu. Ama tabii ki de şu üst katın ve alt katın şeyini soyamadık diye çok mutsuzum. Ama ilk önce bir şey deneyelim. Şurada efendim kızım. Ne oldu be? Ay şimdi annem olacak da. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şimdi videonun sonuna geldik ama şu kız annem olduysa da hayır demeyelim. Onu da çekelim. Yok ya. Diyelim ki annen ol am am. Annen olamam dedim ve oyundan yani arkadaşlar şöyle videoyu durduralım, çıkalım. Arkadaşlar bay bay. Sizi öpüyorum.